I give in to the lesser fight. My body aches.
Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin dostum. Nasılsın? Görüşmeyeli umarım iyisindir. Umarım her şey yolundadır. Bu videoda sizlerle birlikte yeni lige giriş yapacağız. Yeni lige giriş yaparken toplam mücevherimize bakacağız. Bir tane çok güzel kostüm alacağız. Doğaçlama bir video olacak. Ne olacağını ben de tam olarak bilmiyorum. Aklımda iki tane video fikri vardı ama bu sezonun bitmesiyle alakalı bir tane video çekmek istedim. Şu an gördüğünüz gibi 480 mücevher aldım. Görmüş olduğunuz gibi 1149 üstü savaşçılardan 50 mücevher, kalanından da işte 48-46 falan aldım. Topla diyoruz, 480 mücevherimizi hesabımıza alıyoruz ve 8670'e kadar mücevherimiz geliyor. Normalde biliyorsunuz mücevher sınırı 7000 ama bu tarz isteğiniz dışında gelen mücevherlerin de depolanmasını oyun sağlıyor. Mesela burada 2750 var, tıklıyorum, alamıyorum çünkü kapasite dolu. Ama lig bitince şuradan buradan kendi isteğin dışında mücevher gelince onları oyun kendi depolama kısmının aşarak oraya koyuyor. Şu anda 72.915 kupayım. En yüksek ulaşmış olduğum kupa 73.100. 73.100. Yani şu an bir 200 kupa kadar falan aşağıdayım. Genel profilimin seviyesinde bakacak olursak Tara'yı hiç düşürmüyoruz. O sürekli 1250 civarında takılıyor. Onun dışında çoğu savaşçım aşağıya aşağıya doğru düşmeye başladı. Bu şekilde ilerliyoruz. Oyunu ana hesabımdan çok fazla oynayarak ilerlemiyorum. Bildiğiniz üzere yan hesabımdan fazlasıyla oynamaya başladım. Hatta isterseniz yan hesabımın da yeni sezonuna sizlerle birlikte girelim. Orada da mesela evet orada bayağı bir karakteri yukarıya doğru çıkarttık. 30.500 kupaya kadar geldik. Zafer serisi kasıyoruz. Yan hesabımdaki en yüksek ulaşmış olduğum zafer serisi 126. Dün 150 yapacaktık. Yine taktiksel bir hata yaptık. Yeni bir problem oldu. 126 zafer serisinde patladık. Bunu 150 peşine 200 yapmaya çalışacağız. Ama şöyle bir sıkıntı var yan hesabımda da. Seviye olarak çok iyi değil. Yani bakın mesela 7 seviye Miko var. Onun dışında 1 seviye, 5 seviye, 6 seviye, 7 seviye Sprout, hani 4, 4, 5, 7 bile aslında çok iyi. Ama yani rakibe 11, 11 gelince sıkıntı oluyor. Mesela en son ölmüş olduğumuz maçta mesela burada yenilmişiz. Bakın biz mesela Gale, Griff, Gray oynamışız. Rakibe Willow, Charlie, Doug geldi. Bizi patlattı. Yani onların seviyeleri, yani bizimki de aşağı yukarı onlara yakın. Çok da kötü değil ama yenildik yani. Hani her zaman ama her zaman çok sağlam kompla girmemiz lazım. Bak sürekli kazanmışız. Bir tane kaybetmişiz. Kaybedince de zafer serisi patlamış. O yüzden hiç kaybetmeden devam etmek lazım bu zafer serisini korumak için. Yani hesabımda da 5597 mücevher var. Onu bekletiyorum. Ama ana hesabıma bir tane güzel kostüm alacağım mücevherle. Çünkü bunu harcamamız lazım. Bir de yan hesapta en güzel şey yani krediyle karakter açmak ne kadar güzelmiş. Ben kutuların kalkmasıyla alakalı çok sistemde bulunuyordum. Aslında yine o kutuların heyecanı yok orada belki ama yine efsanevi şeyleri açarken, Star Drop'ları falan açarken böyle bir şey dönüyor. O gelecek mi, şu gelecek mi falan filan. Ama biriktirme olayı olmuyor. Yani şu an mesela burada Görmüş olduğunuz gibi 50-25. Yeni sistemde burada Star Drop birikecek. O yine iyi olacak. Onu açtığında yine insan böyle bir acaba ne çıkacak falan beklentisine girecek. O yine güzel. Oyunun güzelleşen taraflarından bir tanesi. Onun dışında şu an kredi sistemi gerçekten savaşçıları yükseltmek ve ilerletmek için oldukça iyi bir sistemmiş. Onu fark ettim. Şimdi bununla alakalı bir video çekmiştik. Colt gerçekten çok güzel bir kostüm. Şimdi ben nasıl bir kostüm alabilirim? Hangi savaşçımın gerçekten kostüme ihtiyacı var? Bu mücevheri nereden harcayabilirim? 5000 mücevhere en güzel hangi kostümü alabilirim diye sizlere böyle bir bakacağız. Şimdi aşağıdan yavaşça ilerleyelim. Mesela Charlie, Gül Kızı Charlie PES kostümü olduğu için bunu şey yapabilirim. Mesela bu da ne kadarmış? 1000 mücevhermiş la. Hiçbir şey ama sadece savaşçı modeli ve kaplama veriyor. Gül Kızı Charlie, yani bir şey söyleyeyim. Yani bence normal kostümsüz Charlie, ona da bakalım. Tam kostümsüz Charlie o kadar iyi değil. Ama Gül Kızı Charlie de kötü değil ama ne bileyim ben yeşil tonlarıyla oluşmuş olan kostümlerin görünümünü çok sevmiyorum. O yüzden inanılmaz Charlie bana çok da uzak gelmiyor. O yüzden 1000 mücevhere bu kostümü almak istiyorum. Alıp sırayla bir Gül Kızı Charlie olsun bir bu olsun. Böyle oynayarak bunu 1000 kupa yapacağız. Güzel, hani herhangi bir atış efekti falan filan yok ama bence görünüş olarak gayet güzel bir kostüm. Hatta isterseniz de şurada Enderli'ye göre sıraladığımızda Charlie de şurada bir yerde olacaktır. Charlie'yi alalım ki Charlie arkada görüyor musunuz? Aa, da burada. <laughs> Charlie'nin tablosu. Kardeşim yaptı. Bunları 2024'te hepsi burada Trendyol'dan falan satışa koyacağız. Linklerini de sizlerle paylaşacağız. Oradan görebileceksiniz. Buradan gelelim. Otomatik seç diyelim. Kostümsüz olanı seçmesin. Böyle hangisini seçerse oradan oynamaya devam ederiz kupa kastığımız zamanlarda. Şimdi aşağıya doğru geliyorum. Hank dedik. Pearl dedik. Pearl, Periskop Pearl de çok sevmiyorum ama Antika Pearl de güzel değil. O yüzden buna herhangi bir dokunmayı düşünmüyorum. Ejder'daki zaten almıştık. Bunun fazladan bir kostüm yok. Bu savaşçıya bir kostüm gelmesi gerekiyor. Cordelius'u 1000 kupa yapmıştım. Bunun üzerine daha çok oynar mıyım diye bilmiyorum ama Mantar Spor Cordelius'u gerçekten sevmiyorum. Zehirli Cordelius bana çok çok daha güzel geliyor. Yani Zehirli Cordelius Mantar Spor Cordelius'tan çok daha iyi. Akıncı Cordelius 149 taş değil 79 taş veya 200, 2500 mücevher olsaydı alırdım ama 5 mücevherin de bu kostüme fazla olduğunu düşünüyorum. Hank'e herhangi bir şey almayı düşünmüyorum. Hatta Rodeo Hank linki vardı. Ben de onda çekilişle vermiştim. O yüzden bunu da bırakıyorum. Burada Orman Kraliçesi Maisie var. Öte yandan Yağmacı Maisie. Maisie'yi biraz daha güzel oynayabilsem çok daha iyi olur ama yani bilgisayarda oynamış olduğum, işte telefondan bildiğiniz gibi oyunu oynuyordum ama şu an partnerlik biraz daha ilerleyen süreçlere kaldığı için yine bir süre daha böyle bilgisayar oynayıp yine tekrardan bilgisayara bırakıp son şeyleri yapmaya çalışacağım bir tablet alıp. Çünkü şu telefonda olmuyor arkadaşlar. Bunda harbi oynayamıyorum, yapamıyorum bu işi. Tablet falan lazım. Büyük ekrana alıştıktan sonra böyle küçük ekranda oynamak hiç hoşuma gitmiyor gerçekten.
Williv, Akrep Williv güzel bir kostüm. 2750'ye alınabilecek bir kostüm ama nedense bayağıdır da Williv savaşçısını da oynamıyorum. Sizlere şunu söyleyeyim. Denk gelmem iyi oldu. Akrep Williv gerçekten güzel bir savaşçı. Ama hani dediğim gibi halihazırda oynamış olduğum bir karakter değil. Hani 1000 olmasına kupa şeyinde çok oynadığım bir savaşçı olmadığından dolayı hani sadece yukarıdakileri 1000 kupaya doğru daha yukarı doğru çıkartacağım. İlk 10 savaşçı düştüğü için. Belki Williv'i da deneyebilirim ama Williv alınabilecek. O kostümü alırdım eğer kupayı bayağı kassaydım veya yukarıya doğru çıkma düşüncem olsaydı. Williv'i alırdım ama Williv'i bekletiyorum. Arti'de zaten devriye memuru Arti bize Star Drop'tan çıktı. Mandy'ye geliyoruz. Mandy güzel bir savaşçı. Şeyde de oynanabilecek bir savaşçı. Ne söyleyeyim size? Güç liginde de oynayabilecek olduğum bir savaşçı. MC Mandy'yi almak istemiyorum. Handbook Mandy güzel. Güzel ama duruşu da çok güzel. 5000 güzel. Bu bir dursun. Bu bir dursun. Çünkü fazlasıyla zaten kostümlerimiz var. Grey'de kostümüm var. Chester'da güzel kostümlerimiz var. Buster'da Timsah dostu Buster'ı sevmiyorum. Testere Buster bence daha iyi. Gus'ta da İzci Gus'ı zaten geldiği gibi almıştık. Sam kostümlerinde Sezar Sam bence güzel. Diğer Sam'lere pek gerek yok benim için tank sevmeyen birisi olarak. Otis'ten bakacak olursak Oni ve Fremen Otis de var. Oni Otis'i 5000 mücevhere almıştık. İmparatoriçe bonumuz var. Diğerlerini almaya gerek yok. Bence Janet zaten bu aralar çok iyi bir savaşçı değil. Hani hiç oynanmıyor. Oynayan bir kişiyi bile görmedim. O yüzden Valkyrie Janet bence bu Janet kostümleri arasındaki en güzeli. Eve bakacak olursak da buradaki kostümlerim de var. Şaka maka bende de fena kostümler yok ha. Ha. Şimdi o işte meşhur soruya geldik. Fang. Balkabağı Fang, Ahtapot Fang. Ahtapot Fang de fena değil ama Balkabağı Fang bence alınabilecek olan bir kostüm. 5000 mücevhere bunu alabilirim. Zaten bunu almayı düşünüyordum biraz daha arttığında ama isterseniz gelin bir deneyelim. Hani kostüm sıralamasında Balkabağı Fang'i çok iyi bir yere koymuyordum ama hani alınmayacak bir kostüm de değil. Alınabilir. Alınabilir. Atışı da güzel, gayet güzel, yeşil. Biraz atalım. Süperini bırakayım. O güzel. Böyle gerçekten güzel. 5000 mücevher verilerek alınabilecek olan bir kostüm. Yani ben bunu öneriyorum arkadaşlar. Bunu alabilirsiniz. Hatta ben de bu kostümü alacağım. Herhangi bir problem olmazsa bu videoya devam ederken. Şöyle hızlıca biraz daha bakalım. Bu kostümü alırım diye düşünüyorum. Squeak, Lola. Lola'da dediğim gibi başka bir Lola'yı almayı düşünmüyorum. Asi Lola bence güzel iş gören bir savaşçı. Onun dışında çok da oynamış olduğum bir şey değil. Fang çok güçlü. Fang'i alabilecek durumum var. Fang'i alabilirim. Aha geldik. Meg de zaten canavar kamyon Meg favorim olduğu için diğerlerine bakmak istemiyorum. Eşim bütün kostümleri var. Altın ve saf gümüş hariç. Burada işte şu an dükkanda olan Griff kostümlerinden kızakçı Griff var. Bunları alayım mı ne dersiniz? Hani ben Rekortmen Griff'i çok seviyorum. Onu oynarım ama öte yandan değişimli olarak şu Griff'i de değişerek oynayabilir miyim diye de bir düşünmeden kendimi alıkoyamıyorum. Bir bakalım nasıl. Bir bakalım nasıl, güzel mi? Hani hoşumuza gider mi? Oynayabilir miyiz de hızlıca bir kontrol edelim.
Kızakçı Griff. Atışları da iyiymiş ha, boncuklu. Bir şey söyleyeyim mi chat? Ben bunu alabilirim ama siz yorum atın. Yıldız harika. Diğer yan hesabımdan mücevheri harcayacağımla alakalı bana bir görüş yapmıştınız. Görüşlerinizin hepsini okudum. Bir kısmına dönemedim ama görüşlerinizi gördüm. Şu anki videoda da zaten kostüm almak aklımda yoktu ama onu da bir aradan çıkartmak istedim. Ana hesabımda zaten fazla kostüm olduğu için. Bence bu kostüm güzel. Bunu alayım mı almayayım mı? Diğerlerini almayı düşünmüyorum. 79 taş indirimli zaten her yılda bir defa geliyor. Bu sezonlarda geliyor. Griff kostümüm yoktu. Rekortmen Griff gelince oyuna çok sevinmiştim. Onu alayım. Güzel bir Griff kostümüm olsun diye. Bunu alayım mı almayayım mı diye bana söyleyin. Sizlerin önerisi doğrultusunda gerçekten bunu alacağım. O yüzden sizin fikirleriniz önemli. Ben şu an almayı düşündüm. O yüzden siz lütfen yorum yapmayı unutmayın. Evet, o zaman bu videoda alacak olduğumuz kostüm hem oynanış olarak güzel, iyi bir kostüm, iyi bir savaşçı Fang. Oynarım çünkü Fang iyi. Hiperi de gelecek taşla satın alımla. Onun dışında öfkeli Fang'im de var benim. Bununla değişimli olarak kullanırım. Tıklıyorum ve alıyorum. Çok da fazla düşünmeye gerek yok. Tıklıyoruz ve alıyoruz. Dükkanda zaten halihazırda mücevherlerim var. Yine 5000 6000 mücevherim olacak. Bir tane daha 5000 mücevherle kostüm alacağım. Yeni balkabağı, yeni kostüm balkabağı Fang. Emojileri ve oyuncu simgesi güzel. Artık en çok sevdiğimiz savaşçı Fang. <laughs> Zeus Brock, onun da arkada şeyi var. Nerede? Şurada. Ha. Zeus Brock profil simgesinde de duruyordu zaten. Şimdi buraya gelelim. Balkabağı Fang'i koyalım. Onu da nereden bulacağız? Çok yakın, çok yakın hissediyorum. Ya şuralarda bir yerde ya da aşağıda mı kaldı? Vallahi buldum. Süper. En sevdiğimiz savaşçı da bizim artık Fang arkadaşlar. Yeni aldığım kostümleri burada sergiliyorum ama bu Fang değil. Tekrardan şuradan en çok kupadan şöyle bakalım. Balkabağı Fang'i seçelim. Görmüş olduğunuz gibi Fang. Gerçekten güzel. Lobide duruşu da iyi. <laughs> Ayağıyla tutuyor balkabağını. Harika. Evet, bu videoda bunu da aldık. Burada 200 kredi var. Almayı düşünmüyorum bunları. Hani yine güzel ustalık kasmışız. Hesabım hiç fena değil. Hatta isterseniz buradaki mücevherleri de alalım. Yine 5000 mücevherimiz olsun. Yani orada kötü gözükmesin. Rahatsız etmeye alalım şunu. Tamam, şu an görmüş olduğunuz gibi 5420 süper. Hatta ileride bir tane daha vardı. Onu da alalım sizlerle. 1600 hop. Aldık. Kaç olduk? 7020. Müthiş. Bununla ben bir tane daha kostüm alırım ama o sonraki videoya kalsın. Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sen neler yapıyorsun oyunda? Kupa sıfırlandığında bundan sonra daha yüksek kupaya kasmayı düşünüyor musun? Mücevherle neleri almayı seviyorsun? Ben oynayacak olduğum savaşçıların kostümlerini almayı daha çok tercih ediyorum. Akrep Willow güzeldi. Gerçekten almaya çok yakındım ama hani onu çok oynayabilecek olduğumu düşünmüyordum. Hani kupa kasmadığım ve güç liginde de çok fazla tercih etmediğim için Willow'u almak istemedim. Kendine iyi bak. Umarım videoyu beğenmişsindir. Beğendiysen lütfen videoya like atmayı unutma. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kal. Kendine iyi bak. Her gün 6'da yayın yapıyoruz, unutma. Brawl Pass çekilişimiz var. Şu an animasyon solda, açayım istersen. Solda bir tane Brawl Pass çekilişimiz var. 5 tane Brawl Pass veriyoruz. 10 taneyi vermiştik zaten. O animasyon oradan kalma ama işlemler aynı. Siteye üye olursun, adını soyadını yazıyorsun, mail adresi, telefon numarası, kullanıcı bilgilerinden doğruluyorsun. Playsel'den beni takip edip sonrasında çekilişe tek katıl tuşuyla çekilişe katılıyorsun. O yüzden bu çok önemli arkadaşlar. Buradan bunu yapabilirsiniz. Başka da söyleyecek olduğum bir şey zannedersem yok. 500 TL ödüllü. Sadece Brawl Pass de değil. 5 kişiye oyuncu başı 500 lira, toplamda 2500 liralık çekiliş. Her kişi bir tane Brawl Pass, devamında da 140 taş alabiliyor bu çekilişi kazanırsa. Çekilişin sonuçları Playsel sitesinde önümüzdeki cumartesi, o da hangi güne denk geliyor? Hatta önümüzdeki pazar arkadaşlar 31 yılbaşının 2024 dakikalarına girmiş olduğumuz an açıklanacak. Aklınızda olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.